Düzgün bir şekilde sıralandığında üçüncü sıraya gelecek olan cümle hangisidir? Birinci cümleyi bul. Peki arkadaşlar, birinci cümle nasıl bulunur? Arkadaşlar, bir yüklemi vardır. Yüklem. Alacağız arkadaşlar. Biz daha detaylı bir şekilde özellikle sorular üzerinden, yani görsel bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Yüklem bulunduktan sonra onun önüne gelebilecek burada buldunuz. Dördüncü kelimenin içerisinde de kapı kelimesinin geçmesine dikkat edeceksiniz. Eğer kapı kelimesi bir cümlenin içerisinde geçiyor arkadaşlar. Tabii daha fazla maddeler var. Yani bir paragrafı çözmek için daha başka neler test ediyorlardı? Yani ne kadar okuyabiliyorsunuz, ne kadar anlayabiliyorsunuz, ne kadar yorumlayabiliyorsunuz, bunu test ediyorlardı. Şimdi ise ne kadar hızlı yapabiliyorsunuz. Siz ne kadar hızlı yaparsanız o kadar sizin için iyidir. Menaf Çelik, edebiyat öğretmeniyim. Arkadaşlara Türkçe derslerini veriyorum şu anda burada. Vallahi bu güzel bir proje. Arkadaşlar için bir EKPSS kursu projesi başlatıldı. Ben de hiç düşünmeden buraya geldim. Arkadaşlara yardımcı olabilirsek çok mutlu oluruz. Biliyoruz ki bizim arkadaşlarımızı hayata kazandırmak, onları kamuya kazandırmak çok mantıklı bir adım olacaktır. Biz de bu adımda ne kadar destekçi olabilirsek o kadar mutlu olacağız. Derslerimiz güzel gidiyor. Arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kaynakları geldi, zaten kaynaklarını dağıttık. Derslerde olabildiğince teknik üzerinden gidiyoruz. Daha kısa zamanda arkadaşlarımızı sınava hazırlamak, onların soru çözüm tekniklerini geliştirmek için biz buradayız. Çünkü önümüzde çok büyük bir zaman yok. Biliyorsunuz kısa zamanda sınav yapılacaktır ve ne kadar faydalı olabilirsek bu kısa süre içerisinde o kadar iyi olacaktır.
Yüksekova Engelli Bireylerin Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak biz derneğimizin girişimcileri sonunda Yüksekova Halk Eğitim tarafından girişimden sonra EKPSS kursu Yüksekova'da açtık engelli kardeşlerimiz için. Biz her koşulda engelli kardeşlerimizin yanında bulunmasını çok istiyoruz. Değerli hocalarımız, şu anda EKPSS kursu sınıfındayız. Edebiyat hocamıza da teşekkür ediyorum. Çünkü halk eğitim bize büyük bir avantaj verdi, bize destek sağladı. Halk eğitim tarafından bize kurs açıldı. Biz de şükranlarımızı sunuyoruz Halk Eğitim Müdürümüze. Bizim kitap konusunda, kaynak Konularından ilçe kaymakamımız Sayın Ömer Cimşit Beyefendi'ye şükranlarımızı sunuyoruz. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Yusuf Hocamıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Desteklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum.
Soruyu çözelim bakalım. Ne diyor orada? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu yolla oluşturulmuş bir birleşik sıfat vardır? Bu tür sorularda bizim ne yapmamız gerekiyor? Evvela öncülü okumamız gerekiyor, değil mi? Peki öncülde ise birleşik sıfat oluşturulabilir. Bu birleşik sıfatın bir çeşididir. Bunu artık şıklarda arayacağız. Çünkü şıklarda hangisinde?
Aha, rast e, baş e.
Evet.